Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dot Mancher oynuyoruz. Bu biraz PC'deki Agaria oyununa benziyor. Yani hatta aynısı da denilebilir. Böyle hani bunları yiyerek büyümeye çalışıyoruz falan filan. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Benim değil mi ölmeyeceğim. Kaç, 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 kaç. Oo, onu da yedi. Bu beni yerse var ya var ya öldüm ben ya. Yerim ben seni. Sen de yerim. Niye bir tek ben bunları alarak büyüyorum onun da farkında değilim. Yani yiyorum ama büyümüyorum. Büyüyorsam da göremiyorum. Yani arkadaşlar parmağımdan dolayı göremiyorsunuz. Muhtemelen. Ben onu yerim. Yerim. Yedi beni. Allah kahretsin. Bu elimle güzel <laughs> oynayamıyorum. O yüzden birazcık da şu elimle deneyeceğim. Bu sefer de ekrana bakarak oynayacağım. Öyle de alınmıyor ki. Bir dakika. Heh, tamam. Kaç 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 Şira kaç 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 azıcık daha büyük, azıcık daha büyük. Hayır, iki kişi peşimde. Oo, şimdi bir kişi. Ama yani bu da bayağı büyük. Kaç kaç. Şurada ikili var. Bunu al. Kaç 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 kaç. Siz birbirinizi yiyin. <laughs> Allah. O ses benden mi çıkıyor? Kaç Hira. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Sen onu ye, sen onu ye, sen onu ye. Ha, ye bunu. Ye bunu, ye bunu, ye bunu. Ye. Kaç kaç kaç. Allah bismillah. Sen beni yiyince eline ne geçecek? Allah aşkına ne geçecek? Zaten olmuşsun oyunun birincisi. Beni yiyince eline ne geçiyor Allah aşkına ya. <laughs> Öldüm. <laughs> 2 dakika olduğunu farkındayım ama şarjım az. Şarjım. Yanlış da söylemiş olabilirim, bilemiyorum. Direkt gittim ya. Direkt ya. Of.
Porsuk saç. Porsuk uzak dur. Aa, porsuk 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 porsuk. Kaç porsuk kaç porsuk. Ya siz niye benim peşimdesiniz? Niye benim peşimdekiler hep dev gibi oluyor? Git kendine kocaman bir adam bul ya. Beni ne yapacaksın ya? Heh, Allah şimdi de bu başladı. İmdat! Yerim ben seni. Hop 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 hop. Hayır kaç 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 kaç. Kaç. Ya siz bana inadına mı yapıyorsunuz? Hayır. Şira kaç. Şira kaç. Kaç. Ya Allah kahretsin ya. Koca bir şeyler vardı. Kaç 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 kaç. Sen git onları ye. Beni niye yiyorsun? Beni niye yiyorsun? Sahiden bu Agari oyununa çok benziyor arkadaşlar. Hatta aynısı denilebilir. Bir tek ismi farklı. Agari'yi çalmışlar pislikler. <laughs> Kaç kişi geliyor oradan? Hop hop hop. Bağıracağım artık ya. Kaç kişi geliyor beni yemeye? Allah! Kaç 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 yine kaç. Ben onu yerdim. Şunu yerim. Acık büyü. Herhalde ben büyük mü gözüküyorum? Ne oluyor? Herkes benim peşimden koşuyor. Hihihi. Hayranlarımdan kaçıyorum. Aşkitolar. Beni seviyorsanız lütfen ya like atmayı unutmayın. <laughs> Bu arada şaka bir yana. Bunların hepsi beni kovalıyor he. Hiç başkalarını kovaladığını göremedim. Bu şey bilgisayardaki Agari oyunu bir serverlı merverlı. Onu yersem var ya. Bir şey olmadı. Seni yiyeceğim. Oo, kaç kaç kaç. Abicim sen kaç kişi yedin ya? Hadi seni geçtim. Şurada bir morlu vardı az önce. Nerede o? Kaç kişi yedin sen ha arkadaşım? Kaç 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 kaç. Yaklaştı. Ya olmayacağım. Allah kahretsin ya. Oynamıyorum daha ben ya. Evet arkadaşlar, Play Store'a Agari yazdığınızda zaten birkaç çeşit çıkıyor. Ben öyle buldum bu oyunu. Agari'ye çok benzettim. Zaten kötü bir oyun olsaydı da silecektim.
Son bir kere daha yanarsam yanmayacağım ama. Kaç, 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 kaç. Hira kaç, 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 Hira kaç. Hira şunları ye. Sonra öldür şu adamı. Önce şunları ye. Sonra öldür şu adamı. Ama onu öldürebilmen için şarkı yazman <laughs> lazım senin. Oha. Ya biz kırmızı kırmızı takım değil miyiz ya? Sen niye beni öldürüyorsun ya? <laughs> Saçmalıyorum şu anda ama. Kaç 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 kaç. Ye ye ye. Aşağı kaç, aşağı kaç. Haydi bismillah. Görüşürüz. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Önüne gelen herkesi ye. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama biz şu anda nereye gidiyoruz? <clears throat> Daha benim büyüyebilmem için bir sürü kişi yemem lazım. Derken bir kişi çıktı önüme. Kaç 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 haydi. Daha sessizlik oldu bir anda. Biz böyle gidiyoruz da bu haritanın sonu gelirse var ya, ben yanarım. O yüzden sen şu tarafa doğru kaç. Allah! <laughs> O nasıl bir şey Allah demeydi bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, bugünkü oyundan da bu kadar. Bakalım options'tan rengimizi. Ben mor yapacağım. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.